Merhaba değerli arkadaşlar. Ustalara Saygı'nın bu bölümünde Hüseyin Merttürk ustamızla birlikte bıçak yapımı sanatı ile ilgili incelikleri konuşacağız. Hüseyin abi, teşekkür ederiz bizi standına davet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim bizleri ziyaret ettiğiniz, bizleri tanıtma fırsatı bulduğunuz için çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Seni tanıyabilir miyiz abi biraz?
Tabii ki de. İsmim Hüseyin Merttürk. Ben Denizli Yatağan'dan geliyorum. Öncelikle Yatağan'ı tanıtmak gerekirse, yani Yatağan 859 yıldır bıçakçılık mesleğinin yapıldığı, atamız Osman Bey Yatağan Baba'nın ecdadımızın oraya obasıyla yerleştiği Denizli merkeze 45 kilometre mesafede bir kasabada doğduk biz. Bu kasaba aşağı yukarı 900 yıldır Selçuklu'nun, Osmanlı'nın kılıcını, barutunu, değişik silah ekipmanlarını yapan bir kasabayız. Ve bunun dışında da oraları savunmasını yapan bir kasabayız. Günümüzden bu yana kadar bizim Yatağan kasabasında da 200'ün üstünde esnafımız var. El sanatkarımız var. Kesici el aletlerinin hepsi yapılır.
Yani bu aslında köklü bir geçmişi olan bir şey. Yani sadece bıçak değil, geçmiş zamanlarda meşhur kılıçlar.
Aynen öyle. Barut tabii ki de.
Bu Yatağan kılıcı sizin oranın.
Yatağan. Aynen öyle. Yatağan kılıcının ismini alan belde bizim Yatağan. Zaten Yatağan kılıç olarak bilinir. Aslında kılıç değil, Yatağan ismi Yatağan'dır yani ismi. Pala tarzı bir kılıçtır bu.
Hı hı.
İsmi Yatağan'dır. İstanbul'un fethinde de Yeniçerilerin de sürekli kullandığı olmazsa olmazı bu Japonların, samurayların katanasıyla savaşabilen tek kılıçtır. Ve Yatağan'ın çok...
Peki o çeliğinin bir özelliği var mı dövülürken vesaire?
Aynen öyle. Yatağan normal kılıçların dışında, arzu ederseniz yatağını da gösterebilirim. Normal kılıçlarının formu dışında iç bükey bir kılıçtır. Yatık bir kılıçtır. Oradan Yatağan ismi gelir. Yatağan hem vicdanlı hem de çok vicdansız bir kılıçtır. Vicdansız tarafı öne yatık olduğu için denge noktası daha ağırdır. Daha ağır olduğu için hasma her vurduğunda ağırlıktaki vurma gücü normal kılıca göre kat kat daha üstündür. Sırt kısmı da kördür ve şişkindir. Bizim ta Çanakkale Savaşı'nda ecdadımıza söylenen hani hasmımız aman dilediği zaman onu öldürmeyiz ya. Bu oradan gelir. Yatağının bu sefer hasmımız aman dilediği zaman vicdanlı tarafı da burada geliyor. Sırt kısmıyla vurup onu bayıp yani etkisiz hale getirmek.
Bayıltıp öldürmekten vazgeç.
Yani sadece belki koz olarak kullanıyordur. Bizi Pişman değildir diye ama etkisiz hale getirip onu öldürmemek için kullanılan bir şeydir.
Bu çeliklerin Yatağan kılıcı başta olmak üzere sizin yaptığınız bıçakların dövülmesi, bu işlemleri biraz bize anlatabilir misiniz? Bir bıçağın kısa bir serüvenini dinleyebilir miyiz sizden?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bizim Yatağan kasabası merdiven altı atölyeleri olan bir sistemimiz var. Evlerimizin altı atölyemiz. Dolayısıyla bizi 3 yaşından beri bu işi yapıyoruz. Benim yaşım 45. Bana diyorlar ki sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
42 senedir bu işin içindeyiz.
Biz diyoruz 45 senedir yapıyoruz. Niye? Yani tabiri caizse annemiz bizi dükkanda doğduk. Dükkanda şey ettik. Bizi kreşe değil de babamızın yanına bırakırdı annemiz 3 yaşındayken. Orada babamız öncelikle tasları saydırır, onları sıralattırır, ne bileyim temizlettirir, orayı toparlattırır. Bu şekilde başlıyor sürecimiz ve işe zaten o zamanla hakim oluyoruz. Bize eskiden bizim orada Yatağan'ın kurulduğu yerde madenlerimiz varmış zaten.
Çelik madeni var.
Çelik madeni varmış.
Şu anda ama bitmiş yani.
Şu anda yok. Şu anda niye? Şu anda paslanmaz çelikten üretiliyor. %90 malzemeler dövme çelik olarak kullanılıyor. Gene Damaskus'tan yapıldığımız veya kara çelikten yaptığımız var da günümüz şartlarında paslanmaz çelik kullanmak durumunda. Çünkü mutfaklarda profesyonel yerlere girmek için. Dolayısıyla bu çelik üretimi için o madenler kullanıma amaçla uygun değil. Çok çok daha büyük, devasa yatırımlık madenler olmak zorunda. Ondan ötürü şimdi yurt dışına çeliğimiz gelir halde.
Ve dövme çelikte dövdükçe tavını alıyor aslında, değil mi?
Dövdükçe sıkışır. Dövdükçe sıkıştıkça, moleküller sıkıştıkça aynen öyle bir şey.
Sıkıştıkça, molekülleri sıkıştıkça sağlamlaşıyor.
Ham olan çelik dövüldükçe sıkışıyor, sıkışıyor, sıkışıyor. En sonunda gergin bir hale gelip yay gibi bir hale geliyor. Şimdi Damaskus çeliğini zaten bizim ecdadımız Yatağan'da ilk yapmış. Damaskus diye bir çeliğimiz var. Bu çeliği farklı iki çeliğin birbirine katlanarak dövülmesinden meydana gelen bir çelik.
Şam çeliği mi oluyor acaba Damaskus?
Şam çeliği. Mesela bak şu resimde gördüğümüz çelik Şam çeliği, Damaskus çeliği. Bu Damaskus bizim ecdatta Şam'da olan, Şam'a yakın bir şehir.
Büyük Selçuklu döneminde oradan
Aynen öyle. Şam'a yakın bir şehir. O zaman bizim ecdadımız orada yaşıyormuş. Ta Orta Asya'dan buraya geldiğinde ecdadımız onu yapmış. Oradan buraya kadar gelmiş. Buradaki iki farklı çeliğin katlanarak dövülmesinden meydana gelir bu hareler.
tamam.
Bu iki farklı çeliğin dövmekteki gaye de birinin keskinliği, birinin esnekliği, birinin sağlamlığı, hepsinin bütünleşmesi.
Aslında kompozit bir malzeme üretmişler o zamanki teknolojiyle.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Bu şekilde alınır.
Gerçekten güzel.
Ham bir çelik alırız. Sabah ezanında Allahu Ekber dedim, işe başlanır. Karanlıkta şafak ham çelik.
Ham çelik gelir.
Bir tabiri caizse odun parçası veyahut da bir hayvanın boynuzu alınır. Bir eline çelik alırsın, bir eline boynuzu alırsın. Çeliği döve döve şekilde vere vere onun ısıl işlemini yaparsın, şeklini verirsin, ne yapmak istiyorsan. Bizim işlerin zaten güzelliği şöyle bir şeydir. Bir demir, bütün işler aynıdır da bir demir parçasıyla bir odun parçası gibi alırsın boynuzu. İkisi de hani görünüşte çirkin bir şey gibi gözüküyor.
Ama bittiğinde
Puzzle gibi bir başlarsın. O seni sürükler, o seni sürükler, o seni sürükler. En sonunda puzzle bittiğinde çelik parlar. Dövüldükçe rengi kendine gelir, parlar, polisajı gelir. Bu ahşap yontuldukça sanat eseri haline gelir, şekillenir. Ve bu sayede de en sonunda bıçaklıktan çıkıp sanat eseri haline gelir.
böyle güzel bir sanat eseri haline gelmiş olur. Emeklerinize sağlık ustam. Peki bu sanata başlamak isteyen ya da bu zanaate başlamak isteyenlere ne tavsiye edersiniz? Bunun zorlukları neler? 42-43 senedir ben bu işin içindeyim diyorsunuz. Hep güzellikten bahsettik ama mesela şöyle bir bıçağın ortaya çıkması için kaç gün harcamanız gerekiyor?
Öncelikle sabır lazım. Her işteki gibi. Bunda çok sabır lazım. En nihayetinde uğraştığın şey çok sert, şekillendirilmesi çok zor bir malzeme. Demirle uğraşıyorsun en nihayetinde. Ama demirle uğraştığı zaman insan şöyle diyeyim yani, ben sadece çok yorulursam, insanlar çok yorarsa beni atölyeye giriyorum, çalışıyorum, dinleniyorum.
Çalıştıkça zihnen dinleniyorsunuz.
Çalıştıkça dinleniyorum, zihnen dinleniyorum. Çünkü o demire vurarken, o demiri şekillendirirken, o ahşabı şekillendirirken bütün stresimi atıyorum, gücümü atıyorum. Böyle bir hem güzellik hem zorluğu var. Yapacağın işteki çelik. Kullandığımız makine malzeme olarak keskin malzeme en nihayetinde. Tabii ki zorlukları, tehlike arz eden imalat aşamasında da yerleri var.
Tehlike arz ediyor.
Ama şöyle bir şey de var. Günümüzde tehlike olmayan bir meslek de yok.
Tabii canım, her meslek.
Sadece bıçak olduğu için bıçak keskinliğinden daha çok insanlar da işebiliyor. Ama sevdikten sonra hiçbir zorluğu yok, onu da söyleyeyim.
Peki ustam şöyle sorayım ben sana. Sap malzemesini seçerken ahşap dedik. Ahşabın özelliği ne olacak? Hangi ahşabı tercih ediyorsunuz? Mesela ceviz mi tercih ediyorsunuz?
En çok tercih ettiğimiz ceviz.
Neler var?
Bizim Türk cevizi, Türk cevizi dünyanın en ünlü cevizi.
Türk cevizi. Aynen öyle.
Amerikalılara bile bizim Türkiye'den ceviz gidiyor.
Şöyle bir ekleme yapayım ben. Özellikle tüfek kabzası yapımında da çok tercih ediliyor.
Aynen.
Turkish Walnut diye Amerika'da bunu numaralandırıyorlar hatta benim bildiğim kadarıyla.
Tabii ki de, tabii ki de.
Adi ceviz, Türk cevizi, Latince ismini bilmiyorum artık. Dünyada gerçekten sertliğiyle ve kalitesiyle, yoğunluğuyla ve desen de sanırım oradaki kök deseni de tercih edilen sebep.
Yoğunluğuyla. Desen tabii ki, tabii ki de.
Diğer malzemeler neler?
Boynuz. Mesela boynuzu biz ecdadımız eskiden beri kullanmış. Boynuzda biz mesela, bakın bu boynuz tarak.
Tarak.
Geleneksel eski Ninelerimizin bit tarağı dediğimiz tarağımız.
Kullandığı.
Eski savaş zamanında yapılmış.
Görünüyor mu bilmiyorum ama yani bilmeyen birisi olsam ben bunun boynuz olabileceğini kesinlikle bilemem.
Heh, boynuz tarak. Bu kullandıkça güzelleşir. Boynuz tarağın, boynuzun şöyle bir özelliği var. Boynuz saçla tırnakla aynı materyalden.
Evet.
Dolayısıyla aynı materyalden olduğu için statik elektrik üretmez. Elektrik üretmediği için saçta kırılma, dökülme ve bebeklerde daha çok net görürüz herkes. Temre dediğimiz o pullanma kafasına o pullanmaları temizler. Çünkü aynı malzeme olduğu için.
Ha.
Doğal bir malzemedir. Aynı malzeme oldu. Bir de ta ecdadımızın Peygamber Efendimiz'den saç taraktaki saçınızı tarayın dedi.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Aynı malzemeyle saçınızı taradığımız zaman vücuda masaj yapar. Sizdeki statik elektriği atar.
Stres attırır.
Stresi attırır, rahatlatır.
Çelik de yine dediğiniz gibi aynı malzeme.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi zaten bir de boynuzu alırız. Boynuzun bel kısmından, ağız kısmından tarak yapılır. Uç kısmından çakı sapı yapılır. Bel kısmı aynen öyle.
Her tarafı kullanılır.
Bel kısmından da kılıç bıçak kabzesi yapılır. Onun talaşıyla bile bahçeye gübre. En doğal, en sağlıklı gübre odur. Ondaki talaşı bile atmayız. Onu da ayrı gübre olarak kullanırız.
Hüseyin abi çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bilgiler aktardın.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bir gün fırsat olur. Tavas'ta atölyene de ziyaret etmek isteriz.
İnşallah Yatağan'da atölyemiz. Tavas'a çok yakınız. Merkeze 40 kilometrede bir kasabayız biz. Herkesin gelip ziyaret etmesini isteriz. Yani bıçağın Türkiye'ye, dünyaya gönderilen, Türkiye'de bıçak piyasasının %80'ini karşılayan bir yeriz. Bizim Yatağan kasabasında kesici el aletin hepsi üretilir. Onun için herkes gelip ziyaret edebilir, buyurup gelebilir. Alışveriş etmemiz, bir şeyler almanız şart değil. Çayımızı içersiniz, kahvemizi içersiniz, misafirperverliğimizi görürsünüz.
Sohbet edebilir.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, Ustalara Saygı'nın bu bölümünde bıçak yapım sanatı ile ilgili Hüseyin abimizin standında kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Bizi izleyip takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize selamlar, saygılar.